Eski komşuluklar hepimiz arıyoruz. Kime sorsak artık bundan dert yanıyor. Çünkü ev alma, komşu al dönemi bitti gibi bir şey. Yapılan bir araştırmaya göre çünkü Türkiye'de halkın %42'si komşularına misafirliğe gitmiyor. O araştırmada insanların komşularına güveninin kalmadığı da ortaya çıktı.
Komşunuzu ziyaret ediyor musunuz?
Yok. <laughs> Komşularımı tanımıyor ben bir kere.
Eskiden çok güzel komşuluklarımız vardı.
Eski günler nerede? Keşke o günler gelse. Geri gelmez.
O eski komşuluk ilişkileri yok. Komşular birbirine gidip gelmez, hatta artık birbirine güvenmez oldu.
Hırlı mı hırsız mı? Nereden bileceksin?
İn midir cin midir yani?
Güvenmiyorsun yani.
Ev alma komşu al ya da komşu komşunun külüne muhtaçtır. İşte bu sözler artık tarih oldu. Çünkü Türkiye'de misafirperverlik, komşuluk eskisi gibi değil ve bu da son yapılan bir araştırmayla kanıtlandı. Araştırmaya göre Türk halkının %42,8'i komşularına misafirliğe gitmiyor.
Komşuluk vardı, muhabbet vardı, insanlık vardı, saygı vardı. Şimdi hiçbiri kalmadı.
Apartmanlar alınca bitti yani. Eski komşuluklar yok.
Komşuluk bitti artık.
Komşuya güven de kalmadı. En çok da artık yaşlılar güvenmiyor.
İnsan birbirine bir bardak çay vermeye korkar zamana geldiğimiz için bitti.
Akrabalıklar, kardeşlikler bitti. Komşuluk nerede kaldı?
Bu internet, telefonlar falan yokken daha iyi komşuluklar vardı.
Komşuluk ilişkilerinin zayıflamasında pandemi, dijitalleşme ve sanal ilişkiler önemli rol oynuyor.